DEMIRTV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. 15'inde yar sevdim de sezdirmedim ellere. 15'inde yar sevdim de sezdirmedim ellere. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedenem. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
Saat 2 Kamil Koç. Saat 2 Lüks Karadeniz. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat 2 Erzincan Başak Turizm. Saat 2 Varan Turizm. Saat 2 İstanbul Kalesi. Saat 2 İstanbul Kalesi. Saat 2 Özelbistan. Lüks Yalova Seyahat.
Saat 2 Varan Turizm. Saat 2 Kaplanoğlu. Saat 14.14 Efe Tur, İzmir, Adapazarı, Uludağ. Saat 14.14 Efe Tur, İzmir. İki Efe Tur yan yana. Saat 14.14 İstanbul Konfor. Saat 14.15 BB Bas İstanbul. Saat 14.15 Metro Turizm, Kale Seyahat, Balıkesir, Edremit, Akçay, BB Bas, Bursa. Pamukkale Turizm, Aydın Turizm, Nilüfer Turizm. Saat 14.17 Pamukkale Turizm, Aydın Turizm, Aydın Turizm, Nilüfer Turizm. Saat 14.15 Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli. Saat 14.18 Kars Kalesi. Saat 14.19 Kamil Koç. Pamukkale Turizm, Nilüfer Turizm. Saat 14.20 Gaziantep Seç Turizm.
Salihli Güven. Saat 14.20 Gaziantep Seç Turizm. Salihli Güven. Saat 2.30 Uludağ Turizm İstanbul. Saat 2.30 Metro Turizm Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu. Aydın Turizm, İzmir, Aydın. Saat 2.30 Ali Kaptan. Saat 2.30 Kamil Koç, İzmir. Saat 2.30 İzmir Turizm. Saat 2.30 Lüks Yalova Seyahat, Yalova Gebze Harem. Saat 2.30 İstanbul Konfor, Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat 2.30 Efe Tur, Balıkesir, İzmir.